Zamanın çok hızlı aktığı, insan ise tüketim aracı olarak kullanıldığı bir çağa denk geldik. Çoğu kişiden duyarız zamanı yönetememe ve zamanı yetiremediğinden dolayı yakınmalarını. Zaman bir mefhumdur, lineer değil, fraktaldir. Sevdiğiniz bir kişiyle bir saat beş dakika gibi algılanıyorken dişçi koltuğunda beş dakika bir saat gibi algılanır. Zaman kişinin algısına bağlı olarak değişir. Bu çağda her şey çok hızlı gerçekleşiyor. İnsan beyninin algoritmasıyla oynanıyor. Şöyle düşünün, yatmadan önce ya da gün içinde izlediğimiz reelsler, videolar çok hızlı geçiş sağlıyor. Konudan konuya, mekandan mekana hızlıca geçilebiliyor. İnsan algısı da her şeyin hızlı olması gerektiğini algılıyor. Oysa ki insan neyi unutmak isterse hızlanır, hatırlamak isterse yavaşlar. Unutmak isterseniz hızlı hızlı yürürsünüz, hatırlamak istediğinizde yavaşlarsınız. Kaplumbağalar neden uzun ömürlüdür? Çünkü yavaş hareket eder. Herhangi bir yere yetişme çabası yoktur. İnsan hızlı yaşadıkça nefes sayısı da artar. Hızlı nefes almak kalbi yorar. Bilirsiniz ki sufi nefesleri vardır. Nefesini yönetirler. Yani murakabe yaparlar. Nefes yönetildikçe nefsini yönetmeye başlarsınız. Yavaşladıkça netleşirsiniz. Hızlı bir yaşam tıpkı hızlı çekilmiş görüntüler gibi flulaşır. Yavaşlama Latince'de carpe diem yani anda kalma denilirken tasavvufta ise İbnül Vakt denir. Yani anın çocuğu olma anlamındadır. Yavaşlayıp anda kaldıkça muhabbetin tadı, anın tadı, yemenin içmenin tadını alırsınız. Sindirmek yavaş çiğnemeyle kolaylaşır. Bunu somut da düşünebilirsiniz, soyut anlamda da. Mutluluğunuzu da kederinizi de yavaş yaşadıkça sindirirsiniz, halledersiniz. Sevincinizi ve yasınızı yaşayın. Sindirin ki bir sonraki aşamada zorlanmayın. Aklınızda bulunsun.